Ay, size de zahmet oldu.
Ben halimden gayet memnunum. Sen iyi misin?
İyiyim.
Canın sıkkın olup olmadığını anlayacak kadar tanıyabiliyorum artık seni. Annem canını sıkacak bir şey söylemedi değil mi?
Hayır. Gerçekten bir şey söylemedi. Ben bugün olanları düşünüyordum.
Biraz konuşabilir miyiz? Benim sana sormam gereken bir şeyler vardı.
Tamam konuşalım ama Hayal uyanmasın, dışarıda konuşalım.
Geceleri soğuk oluyor artık. Üşütme.
Teşekkür ederim. Kasım Bey'in olanları öğrenmesi hiç iyi olmadı. Aranız zaten gergindi. Benim yüzümden iyice açılacak.
Neva sen bunları kafana takma. Hem ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim babamla aramdaki sorunu Orhan'dan çok daha büyük.
Ama sizi görmeye karakola geldiler. Emir Bey de. Belli ki endişeleniyorlar sizin için. Alp Bey, size bir şey sorabilir miyim?
Neva sorabilirsin tabii. Bizim artık öyle aramızda gizli saklı diye bir şey kalmadı ki.
Abinizle çok yakın değilsiniz sanırım.
Evet değiliz. Yani hiçbir şey artık çocukluktaki gibi değil.
Çocukken daha mı yakındınız?
Çocukluğun saflığı, hesapsızlığı, büyüdükçe o masumiyet yavaş yavaş kayboluyor. Yani ister istemez kayboluyor. Biz de koca koca adamlarız artık yani öyle çocuk değiliz ki. Çocukluktan bir kez geçildi mi başka başka hesaplar giriyor devreye.
Öyle tabii. Ama kardeş etle tırnak gibidir. Birini çeksen diğerinin canı acır. Kim bile isteye kardeşinin canını yakmak ister ki?
Ben istemem Neva. İstemem yani. Ben niye isteyeyim abimin başı belaya girsin. Canı sıkılsın, ben istemem.
Peki abiniz?
Neva, ben başka bir şey söyleyeceğim sana. Hayal'i kaçırdıkları zaman onu eve götürdüklerinde Korhan'ın adamlarını böyle o malları paketlerken gördüğünü söylemişti Hayal. O evle ilgili başka bir şey anlattı mı sana?
Niye sordunuz? Peşine mi düşeceksiniz? Bitmeyecek değil mi? Bitmeyecek. Korhan bir şey yapacak, sonra siz yapacaksınız. Bu böyle devam edecek.
Hayır. Sakin. Bitecek. Bitecek. Ben bitireceğim.
Niye peşindesiniz hala?
Neva, Korhan bir şey planlıyor. Şikayetini de bu yüzden geri aldı zaten. Benim seni, Hayal'i, kendi ailemi koruyabilmem için bu herifin ne yaptığını, ne planladığını öğrenmem lazım. Korhan'la ilgili en ufak bir ipucu bizi başka bir şeye götürebilir. O yüzden ne olur söyle. Yani bir şey biliyorsan, hatırlıyorsan lütfen söyle.
Hayal'i götürdükleri ev Korhan'ın annesinin evi.
Nasıl yani? Emin misin?
Hayal Korhan'a anne diye seslenirken duymuş.
Kadının adını biliyor musun peki?
Saadet.
Saadet Ateş.
Ben daha fazla canımın yanmasını istemiyorum. Zaten sevdiğim herkesi kaybettim ben. Annemi, babamı, anneannemi. Sevdiğim bir kişiyi daha kaybedemem. Dayanamam, anlıyor musunuz?
Sana söz veriyorum. Hayal'e bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim.
Ya size bir şey olursa? Annenizi kurtarmak için korkuluğa çıktığımda sana bir şey olsaydı kızına hesap veremezdim demiştiniz. Ben de öyle. Size bir şey olursa bunu ne kendime ne de başkasına açıklayamam. Anlıyor musunuz? O yüzden kendinizi sakınmalısınız. Canınızı tehlikeye atamazsınız.